Gündemden gündemin gündemine düşmeyen Müge Anli programı ile Tatli Sert programına gelen Remziye Çetin, karısının kaçarken yanında tuzakları aldığını iddia etti. Dolandırıldığını söyleyen Remziye Çetin, Müge Anli de dahil olmak üzere herkese söyledi. Altını aldı ve kayboldu. Remziye Çetin, karısı ona ait olduğu iddia edilen on altı atın yanında kaçtı, dörtte bir altın, her biri beş burma bilezik ve kırk bin liralık iki aylık ciro dükkanının her biri elli üç gram. Remziye Ataş, sürekli savaşan karısının kayıplara karıştığını, karısının yirmi dört yıl çalışmadığını ifade ettiğini söyledi, "Çalıştım, yatağa gittim" dedi. Geceleri pasta dükkanının kızı arıyor. Kocasının onu aldattığını düşündüğünü iddia eden Remziye Çetin, karısının pastanesi kızı övdü. Patisserie'nin kızı Esat Çetin'i de Remziye Çetin gecesini ifade etti, "Geceleri kardeşimi bile aramıyorum, kadınlar arıyor" dedi. Karıma gittim, çiviyi taktım. Mazeretle kaçan kocasını aramak isteyen Remziye Çetin, dükkanın önündeki tüpleri bilmiyordu ve karısına çok kötüyüm dedi. Dükkandan Esat Çetin, tüpler karısı tarafından saldırıya uğradı. Kocasının kafasına arkadan vuran Remziye Çetin, Esat Çetin'in düştüğünde buzdolabında başını vurduğunu söyledi. Remziye paranın hesabını istedi ve karısı bir yalandı. Sonra Çetin polis karakoluydu. Karısına şiddet uygulayan Remziye Çetin, olayın ayrıntılarını açıklarken seyirciyi şaşırttı. Yalanım yok diyen Remziye Çetin, karısına birkaç kez yöneldiğini söyledi. Remziye Çetin, kafaları attıktan sonra karısına vurmaya devam ettiğini ve ayağa kalkmaya çalışırken çiviyi karısına yapıştığını söyledi. Karısı için hak ettiği diyen Remziye Çetin Çetin Müge Anli, ağzını açık bıraktı.